Evet, herkesin herkesin yıllarca severek kullandığı bir program Winamp. E, aşağıdaki linkten e, öncelikle bir e, dosyamızı indirelim. Kuralım. E, buradan öncelikle bir klasörü bir ayıklayalım. Daha sonra kurulumunu gerçekleştirelim. Bakalım karşımıza ne çıkıyor. Yani yıllardır severek kullandığımız bir program yeniden hayata geçti. Yeniden güncellemelerine başladı artık. Kankiler, buradan ben bunu çok sevdiğim için bunu seçiyorum ama yani siz oradan istediğinizi seçebilirsiniz.
Winamp. Winamp. It really whips the llama's ass.
Şu pencereyi kapatalım. Yani burada gerek yok. Burada ne diyor? Ee, Winamp müzik. Evet diyelim. Hani ne demek istiyorsa anlamadım ama. Evet kankiler, şu anda programımız açıldı. Şunları bir kapatalım ya. Bunlara ne gerek var? Yani bunlarla şu an için bir şeyimiz yok. Tabi burada Winamp e, açıldığı zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani burada İngilizce olarak devreye giriyor. Şuradan bir equalizer ayarlarını yapalım. Ben bunu hiç dayanamıyorum yani. Öncelikle bunları bir yapıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, yardım bölümünde, neyse dur Türkçeleştirelim, ondan sonra şey yapalım. Evet arkadaşlar, buradaki şimdi klasörde gördüğünüz gibi burada e, Winamp sitesinin yani kendi sunucularından orijinal dil dosyaları var. Yani burada mesela T R Türkçe demek. Diğerleri de işte Rusçası, Polonyacası, İngilizcesi vesaire vesaire. Şimdi bu Winamp yani ister açık olsun ister kapalı olsun, bu fark etmiyor. Buradaki e, orijinal dil dosyasını bu, bu, bu arada bu dil dosyaları hiçbir şekilde editlenip hiçbir şekilde oynama yapılmamıştır arkadaşlar. Yani kendi sunucusundaki kendi orijinal verdiği şeylerdir dil dosyaları. Buradan evet dediğimiz zaman e, programımız bir kez açılsın kapansın otomatik olarak Türkçe olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi şunu kapatalım, gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan e, her şeyimiz gördüğünüz gibi Türkçe. Buradan yardıma e, geldiğimizde Winamp yardım dediğimizde e, arkadaşlar buradan e, en son çıkan sürümü buralardan kontrol edilebilir. Yani buradan kontrol edip güncelleyebilirsiniz. Bunu aşağı indirelim. Deneyelim.
Evet, harika bir program. Yani yıllardır hiç vazgeçemediğim program. Ha şu anda günümüzde hala bunu e, yani kullanan var mıdır veya bunu tercih eden var mıdır bilemem ama yani ben çok hoşuma gittiği için ve yıllardır severek kullandığım için bu programı e, nedense böyle bir video çekmeye ihtiyaç duydum. Buradan dediğim gibi yani isteyen herkes istediği dilde herhangi birine tıkladığı zaman e, şey olabiliyor. Mesela şunu neymiş bu, Fransızca mı ne bu, F R. Bir de bunu tıklayalım bakalım, dur bakalım dili ne hale gelecek. Evet, gördüğünüz gibi dil değişti. Ne, Fransızca mı bu ya? Vallahi inanır mısınız ben de bilmiyorum. Ha ben ha, Türkçe ben Türkçe şey diyeyim yani. En iyisi. Biz ona şey yapalım. Evet, gördüğünüz gibi tekrar Türkçe oluyor arkadaşlar. Ee, yani vereceğim link şu anki tabii ki en son sürüm olan link. Yani e, bilmeyen arkadaşlar için e, o linki özellikle açıklama bölümüne koydum. E, ama sizler daha sonra hani devamlı kullanıyorsanız şey yapıyorsunuz. Buradan Winamp yardımdan dediğim gibi buradan yani en son sürümü e, daimi bir şekilde güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, güle güle kullanmanızı diliyorum.